Marx bir e, Alman ama İngiltere'de çok büyük e, dönemini geçirmiş. Yani Batı içerisinden bir zat. Dolayısıyla Batılı birisinin din dediğinde ilk kastettiği kimdir? Hangi dindir? Batılı birisi için Hristiyanlıktır.
Hristiyanlık.
Yani bakınız, Tanrı dediği zaman, mesela Tanrı öldü dediği zaman Friedrich Nietzsche, acaba hangi Tanrı öldü ki? İçinde bulunduğu kültürün Tanrısını kastediyor. Olması gerekmez mi? Öyledir ve onu kastediyor. Zira öyle söylüyor, diyor ki kiliseler Tanrı'nın mezar çukurlarından başka nedir? Bu cümle kendisine aittir. Kiliseler Tanrı'nın mezar çukurlarına dönüştürülmüştür diyor. Çünkü böyle bir din, böyle bir kilise, böyle bir hiyerarşi düşünebiliyor musunuz? İyi, Hazreti İsa'nın haberi olmayan bir hiyerarşi. Ta tepeden başlayın. Papalar, kardinaller, rahipler, pastörler, ininiz aşağıya doğru. Her birinin giyimi, kuşamı vesaire, haçı, haçının işte üzerindeki anahtarı, anlatabiliyor muyum? Bütün bunlar öyle bir hiyerarşi var ki bu hiyerarşi evrende bile yok.
Evet.
Şimdi böyle bir yapıya itiraz ediyor Nietzsche ve diyor ki Tanrı öldü ama ölen Tanrı kimdir? Ölen Tanrı İsa'nın odağında bulunduğu Kristoloji dediğimiz, bakın teoloji yok, teoloji yok, Tanrı'nın ortasında bulunduğu bir dinden bahsetmiyoruz. Kristoloji deniyor. Kristoloji yani Christ, İsa'nın odağında olduğu, e, tabii ki İsa'nın bir insanın Tanrı olarak e, niyaz edildiği bir dinin Tanrısının ölmesinden daha doğal bir şey yok.
Şirk dininin tanrısı.
Nietzsche'yi öyle anlamak lazım. Karl Marx'ı aynı şekilde Nietzsche ve İslam diye bir kitap var Türkçe'de. Nietzsche ve İslam. Nietzsche'nin İslam'a ve İslam'ın Tanrısına ne kadar övgüler yağdırdığını o kitabı, bu batılı bir yazarın kitabı Türkçe'ye tercüme edildi. Okuyanlar orada görecekler. Hı hı. Karl Marx hayatı boyunca ta, dinsizliği, dinsizliği hiçbir şekilde önermedi. Allah yoktur da demedi. Marx için söylüyorum bunu. Hı hı. İslam'la ilgili söyledikleri çok önemlidir. Mesela Hazreti Hazreti Ömer'in Hazreti Ömer'in mülkiyetle ilgili, yani Medine'nin dışında insanların mülk edinmemeleri, toprak üzerinden mülkiyeti yasakladığına dair ifadeler Marx'ın kendi ifade, kitaplarında kullandığı ifadelerdir. Yani mülkiyetin, özellikle toprak mülkiyetinin bir zehirlenmeye, insanda bir zehirlenmeye yol açacağı, düşünme biçimini belirleyeceği ve böyle bir düşünme biçiminin, yani toprak mülkiyeti üzerinden geliştirilen sahiplenme duygusunun tahakkümü getireceği, tahakküm, hegemonya kurma arzusunu getireceği, bunun bir tür zehirlenme olduğunu Marx söylüyor ve haklı olarak söylüyor. Hı hı. Şimdi üretim üzerinden Bir şey elde etmek ve onu paylaşmanın zevki ayrıdır. Toprak üzerinden üretim yok. Toprağı siz mülk ediniyorsunuz. Bu işte çok sonraları gelişen bildiğimiz Emeviler döneminde dışarıya doğru sulak arazilerin kurutulması, daha doğrusu bataklıkların hı hı. kurutularak tarım arazisine dönüştürülmesi ve oralarda binlerce zenç isyanları var. Zencilerin, kölelerin çalıştırılması, sonra onların isyanı, İslam e, kültür tarihinde bunlar var. Zenci isyanları, zenç isyanları diye. E, bu mülkiyetin, böyle bir toprak üzerinden mülkiyetin getirdiği bir e, felaketi yaşamıştır. Şunu söyleyeceğiz hı hı. burada, sizin sorunuzu toparlarsam cevap olarak. Dinin afyon olduğu gerçeği İslam'la ilgili konuştuğunuz zaman hiçbir karşılığı yok. Hı hı. Dinin tam tersine Tanrı tasavvuru Rahman suresinde vurgulandığı gibi diyor ki Allah herkes ondan istediği için bir şekilde külle yevmin huve fî şe'n. Allah her an bir iştedir. Her an bir işte. Peki Allah her an bir işte de onun yarattıkları ne yapıyor? Her an uyuyor mu? Her an, her an afyonlanmış bir şekilde mefluç, felce uğramış katalepsi halinde uyuyorlar mı? Hayır. Onlar da aktif bir şekilde Tanrı'nın aktif olduğu bir evrende onun kulları da aktif olarak var olacaklar, varlığa anlam katacaklar. Hı hı. Bu sadece şunu hatırlatmak gerekir. Marx'ın din afyondur sözü uzunca bir söyleminin, paragrafının en son cümlesidir ve olumsuz bir cümle olarak kullanılmamıştır ama onu da söylemek hı hı.
Söylemin sonu.
lazım. Yani e, kanser hastasının acı çekmemesi için son anlarında kendisine afyon, ona kötülük olsun diye verilmez. İyilik olsun, acılarını hı hı. dindirsin diye verilir. Dinin çağın vicdanı olan, ruhu olan, acıları dindirmek için en sığınılacak yer olan din bu anlamda hı hı. afyondur der Marx'ın kendisi. Hı hı. Yani dini över, sığınılacak bir sığınak, melce, kale olarak görür.
Dinin olmasını olumlar.
Dinin mutlaka var olması gerektiğini bu anlamda söyler ve böylece din afyondur der. Der ki afyonu uyuşturdu, onu da işte insanları böyle ya, e, hiç hareketsiz hale getirdi hı hı. din demek istemiyor.
Tabii biz Marx'ın hani bu konudaki söylemini bir gerçeklik olarak ortaya koyuyoruz.
O yorumunu da doğru anlamak lazım.
Yoksa Marx'ın her şeyini olumluyoruz anlamında değil.
Anlamaya çalışıyoruz. Yani adam bir şey söylediyse doğru anlıyorum. Yani bunu yanlış e, yorumlamaya gerek yok.
Yani evet. Hocam peki e,